Merhaba Başka Bir Okul Mümkün ailesi. Yıllar önce Bodrum'a Başka Bir Okul Mümkün'ün ilk temellerinin atıldığı yılları hatırlıyorum ve o günlere gidiyorum. Bu bir hayaldi, kocaman bir hayaldi. Bir başka eğitimin mümkün olduğuna, alternatif eğitimin mümkün olduğuna inanan kooperatif üyeleri ve çocuklarını bir başka eğitim sisteminde yetiştirmek isteyen anne babaların oluşturduğu bir dayanışmayla, bir kolektifle bir araya gelen insanlar hayallerinin peşine düştüler. Ve bu hayaller sadece Bodrum'la sınırlı kalmadı. Büyüdü, Ankara'ya gitti ve benim de yakından takip ettiğim İzmir'de Renkli Orman Okulu olarak açıldı. Uzun yıllardır İzmir'de varlığını sürdüren Renkli Orman'ı uzaktan da olsa çok yakın takip ediyorum. Kalbim sizlerle beraber. Biliyorum ki özgürlüğüne önem veren, biliyorum ki dayanışmanın önemini önemseyen çocuklar yetişiyor orada. Her zaman yanınızdayım. Nice on yıllarınız olsun.